Herbalife değiştir hayatını.
Herkese merhabalar. Yeni kanalıma, yeni video. <laughs> Tamam, bir daha baştan sarıyorum. Ve insanlara bunu ilk etapta satmak daha kolay. <laughs> Faydalarından da maksimum faydalarının <laughs> Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Herkese merhabalar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size harika bir ürünümüz olan Herbalife konsantre içecekten bahsedeceğim. Türk dilinde çay diyoruz tabii ki. Benim ilk aşık olduğum ürünlerden bir tanesi. İlk kullanmaya başladığımda çok iyi hissettim. Çünkü içimi de kolaydı. Sunumu da kolaydı, öyle söyleyeyim. Türk halkı olarak da şuna da alışkınız. Çay kültürümüz var ve insanlara bunu ilk etapta satmak daha kolay. <laughs> Peki hangi amaçla tüketiyoruz? Sabah güne zinde başlamak için içebilirsiniz. Hani kahve içme alışkanlığı olan arkadaşlarım var. Onun yerine Herbalife çayını koyduğunuz takdirde inanılmaz bitkisel ve yeşil çayın faydalarından da maksimum faydalarının <laughs> Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Gün içerisinde sabah güne zinde başlamak için içebilirsiniz. Gün içerisinde istediğiniz kadar tüketebilirsiniz. İlla kilonuzun yüksek olmasına gerek yok. Herkes tüketebilir. Akşam ağır bir yemek yediniz, üstüne rahatlamak için, çünkü içinde ebe gümeci var, içebilirsiniz. Soğuk içebilirsiniz, sıcak içebilirsiniz. Yani bizim damak tadımıza uygun tatları var. Bizim kültürümüzde çay kültürü var zaten. İstediğimiz kadar çayı içebiliyoruz. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Sevgilerimle afiyet olsun.